Hepinize merhaba. Bugün sizlerle beraber yirmi dört saat boyunca çiğ köfte yiyeceğiz. Bu durum için, yani bu video için gerçekten çok mutluyum anne. Çektiğim, çekeceğim, hatta daha çekmedik. En güzel video olabilir, bir şey söyleyeyim mi? Yani karnım hem doyacak hem güzel doyacak, tatlı doyacak. Yabancı maddeler girmiyor midemize.
Ama yirmi dört saat boyunca yiyince bakalım bıkacak mısın?
Alışkın. Bıkmam. Daha görürsün, on yıl çiğ köfte yemezsem görürsün.
Ah, yanlış yere girdim.
Yemin ederim bak ya, saat saat yemin edersem bir de görürsünüz.
Deniyoruz.
Çiğ köfte yemem de on yılda on yılda falan dersem görürsünüz artık. Ama diyeceğimi hiç sanmıyorum çünkü çiğ köfteye bayılıyorum.
Hepinize merhaba dedin değil mi?
Dedim. Bu arada saçlarıma bakın, saçlarımı topladım. Nasıl olmuş? İyi.
Evet, Zeynep'in yeni saç stilini beğendiniz mi? Yorumlara yazın arkadaşlar.
Buralardan böyle önlerden almasam böyle çok armut gibi oluyor. O yüzden önlerden böyle bırakıyorum ki en azından armut gibi durmasın kafam diye düşünüyorum.
Yakıştı bence, çok hoş oldu.
Şimdi çiğ köfteciye gidelim. Soslardan aldım.
Sos mu alacaksın önce?
Ay soğan.
Soslar ekstra mı?
Evet.
<coughs> Ha, iki buçuk lira. Tamam, al istediğin soslardan. Zeynep çiğ köfteden önce sos almaya başladı. Hadi bakalım. Çiğ köfte menüleriniz şöyle bakalım. altmış üç kişilik diyor ya Zeynep.
Evet.
Efendim, efendim.
üç kişilik diyor ya altmış beş.
Ne?
Yeter mi o bize? Yoksa seksen dokuz liralık mı?
Başlıyor.
Gün boyu olacak.
Bu.
seksen dokuzluk kap nasıl?
Bu.
Bakalım. Oh.
En sağdaki şu an tuttuğu yeter.
Hmm. Tamam. Aile boyu olsun.
Aile boyu.
Evet. Acılı olsun mu hepsi Zeynep?
Olsun.
Hepsi.
Acılı, orta acılı, az acılı.
Acılı.
Acılı olsun.
Üçünü de yapabilirim ben.
Acılı olsun.
Hep tam acılı yapıyorum.
Biz acılı seviyoruz. Şu roka değil mi?
Roka, maydanoz.
Tamam. Aile boyu çiğ köftemizi alalım. Zeynep bunlardan ne?
Taze bahçe sosunun içinde ne var? Yeni çıkmışlar.
Taze bahçe sos.
Aynen.
Domates kuru sos.
Onlar soslar, evet.
Onlar diğer sosların büyükleri herhalde değil mi?
Bu normal yemekte de kullanılan soslar. Komagene onlar kendi ürünleri çıkardı.
Al işte birer tane soslardan denersin.
Hayır, hiçbiri güzel olmaz. Biber sos diyor. Ben biber sos yemem. Acısıyla tatlısı. Bu ne saçma bir şey. Domates kurusu. Yenir mi o ya? Bir tane ondan alın.
Tamam, ondan alırsın. Yeşilliği zaten veriyorsunuz değil mi?
Tabii marul verdi.
Tamam. Şu mor lahanadan vardır. Burada bitmiş görünüyor ama.
Evet bitti ya. O marine olmadı daha, o yüzden çıkartamadım.
Bakalım ne kadar oluyor. Tamam, aile boyu alsak olur.
Evet.
Yufka veriyorsunuzdur.
Tabii.
Evet, malzemelerimiz hazır.
Kaplar sürüyorsun. Ben şuraya bir tane bırakıyorum.
Ha tamam.
Hı.
Tezgahta sürüyor. Garnitürü kullandıktan sonra
Ha, şekil veriyorsun.
ondan sonra bu kabın içine koy. Zaten o şeklini alıyor.
Hı.
Tamam.
Tamam, bütün malzemelerimiz hazır.
Şimdi çiğ köftelerimizi aldık ve eve gitmeden önce pazara gidiyoruz arkadaşlar. Çünkü pazı bir tek pazarda bulunur. Neden pazı alacağız biliyor musunuz? Pazının içine sarıyor, sarmışlardı böyle çiğ köfteyi. Aşırı hoş gözüküyordu. Böyle yeşil yeşil bir şeyin içine sarmışlar. Ben onu ilkten lahana sandım. Annem dedi ki o lahana değildir, maruldur dedi. E ben de dedim marul da olamaz dedim. Baktık pazıya sarıyorlarmış. Şimdi pazı arayacağız. Çok güzel gözüktüğü için tadı nasıl olur hiçbir fikrim yok gerçekten. Ama umarım güzel olur ve aradığımıza değer, değil mi anneciğim?
İnşallah bulabiliriz. Şimdi pazara gidiyoruz.
Pazıları bir de teker teker sıcak suyun içinde bekletecekmişiz. Ondan sonra yeşil, yeşil rengini kaybetmesin diye tepkimeye uğratıp tuzlu suya sokacakmışız. Şimdi iyi pazarı işine çıkıyoruz.
Evet Zeynep'ciğim, e, saatlerce pazar aradık arkadaşlar. Pazara gittik, pazar kapalıymış bayram sonu diye herhalde.
Ve babaannem bahçeye pazı ekmiş.
Evet, o kadar dolaştık dolaştık. En son bizim bahçede pazı varmış. Bahçede bulduk yani. Başka var mı Zeynep? Tek tük varmış. Çok küçükmüş. Neyse Zeynep'ciğim, böyle birkaç tane de olsa pazı bulmuş olduk.
Sapalım.
Teşekkür ederiz, komşumuz <laughs> söyledi.
Babaannemin arkadaşı. üç beş tane de olsa üç beş tane, üç beş tane, üç beş tanedir yani.
Evet, o kadar aradık ki hatta yolları karıştırdık.
<laughs> Sen ne aldın?
Kestirmeden çıkalım dedik. Yolları karıştırdık, tarlalara girdik.
Yolu kaybettik.
O sırada çekim yapmamışız ya.
Story attım ben. Çekimi unuttum da story attım.
Ha, Instagram hesaplarımızı söyle o zaman, oradan takip etsinler.
Evet, Fenomen T V alt tire Instagram hesabımızı takip edebilirsiniz. Ve Zeynep Yorulmaz bir. O da benim Instagram hesabım. TikTok hesaplarımızı da takip etmeyi unutmayın.
Story'yi koyabilirim ben buraya.
Evet, olur.
Story'yi indireyim, buraya koyayım.
Ekrana yan bir şekilde koyarsın.
Ha, videoya koyarım.
Tamam.
Yolu nasıl kaybettik diye. <laughs>
Evet arkadaşlar, yine annemle yolu kaybettik.
Söyle söyle.
Yeniden hayır. <laughs>
Söyle söyle. İfşa et beni. Yolları karıştırdım.
Yani gerçekten yol tarlalığa falan geldik şu anda. Gerçekten burada ne yapacağız hiçbir fikrim yok.
Video, <laughs> video için pazar arıyorduk.
Ve pazı bulamıyoruz. Orası da.
Pazar yeri kapalıymış. Bilmediğimiz yollara girdik.
Harbiden.
Ah ah Zeynep.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? İlk önce gerçekten çok açım, kahvaltı yapmadım.
O zaman Zeynep diyor ki azıcık diyor birkaç tane e, çiğ köfte atıştırayım diyor. Ondan sonra çeşitlerini hazırlamaya geçelim.
Kendi kendime üç beş lavaş yapayım orada diyorum, yiyeyim.
Taco şeklinde yapacakmışız. Yufkalı şeklinde yapacakmışız. Puzzle'ı yapacakmışız. Artık bakalım çeşit çeşit e, neydi onun adı?
Bir sürü bir sürü yapacağız, hadi gidelim.
Çiğ köfte hazırlayacakmışız Zeynep'le. Ha, cipsli.
Doritos'u da hazırlayacağız, evet.
Cipsli. Evet, Doritos da aldık. Hadi gidelim. Bahçemiz çok kirliydi. Şimdi kıştan çıktık ya arkadaşlar. Hepsi yıkanacak, silinecek. O yüzden e, Zeynep dedi ki hasırı serelim buraya dedi. Şimdi buralar pis, buraya oturamayacak.
Buraya otursun yesin, piknik yapar gibi Zeynep. Hadi bakalım Zeynep.
Şimdi
Biraz atıştırsın. Zeynep ne yapıyorsun?
<laughs> masaya çıkıyorum. Nasıl çıkacağım ben?
<laughs> Zeynep biraz atıştırsın burada. Daha sonra çeşitlerini hazırlayacağız.
Şimdi bir dakika. O kadar güzel bir şey yapacağım ki şimdi kendime. Bunu gerçekten izlemezseniz kalbim kırılır. Anneciğim evden bana eldiven getirir misin?
Zeynep piknik yerine hazırladı. Masada ama. <laughs> Çimenlikte istemedik. Biraz ıslak gibiydi. Bir de börtü, börtü böcekler vardır anne dedi.
Böcek var. Ben böcek seviyorum.
İstemiyorum dedi. Ve şöyle sofrasını kurdu Zeynep. Her şeyini.
Şimdi.
Oo Zeynep ne kadar şey vermişler. Sos vermişler.
Evet.
İyi, soslarını hazırladı.
Şimdi
Yiyeceklerinin şöyle malzemelerini de hazırladı. Şimdi ne yapıyorsun Zeynep'ciğim?
lavaşımı çıkartıyorum. Kendime Doritoslu dürüm hazırlayacağım anneciğim.
He, aç karnına.
Evet.
Hadi bakalım, aç karnına Doritoslu dürüm.
Şimdi lavaşımızı çıkardı. Çift lavaş yapma gereği duymuyorum arkadaşlar.
Hmm, ne de olsa gün boyu yiyeceksin.
Evet.
Ondan mı?
Evet. Şimdi çiğ köfteciler ne yapar? Alırlar böyle avucunu çiğ köfteyi tartarlar.
Tartacak mısın Zeynep kendine?
Hayır, tartmayacağım.
<laughs>
Ama ben de onlar gibi yapacağım.
Ee. Hmm.
Şöyle. Aa, çok iyi, dur dur. Bu arada elimdeki boya haberiniz olsun.
Kız ne yapıyorsun? Mıncık mıncık ettin onu.
Ama çiğ köfteci olmak istiyorum ben. Çiğ köfteci ol. Büyüyünce çiğ köfteci olacağım arkadaş.
Tabii tabii. Başka?
İyi iyi bu değil mi?
İyi. Yaydıracak mısın öyle? Oo.
<laughs>
Zeynep şefim. Harikasınız. Ya ben şöyle arasına bir çiğ köfteleri uzatıp saracaksın zannettim ama sen baya baya bir dürüm hazırlıyorsun.
Çiğ köfte. İşte bu.
Ha?
Nasıl?
İyi görünüyor. Şöyle uzaktan çekeyim daha iyi görünsün.
Bence çok iyi oldu. Nerede bizim domatesimiz?
Dürüm beni ye beni ye diyor dürüm.
Vallahi öyle diyor. Şimdi ne yapıyoruz?
Ne yapıyoruz?
Birazcık havuç.
Oo.
Tamam. Domates.
Bana, ben de isterim yani bu dürümden.
Sana yok domatesli dürüm.
Niye?
Sana yok domatesli. Şu altını bükeceğim.
Ya ben aynı, aynı dürümden istiyorum. Çok heveslendim ya. Çok güzel yaptın.
Biliyorum.
<laughs>
<laughs> Şimdi birazcık da mısır.
Ben de istiyorum bak ona göre ha. Bana da bırak.
Sana yok. Nar ekşisi.
Şöyle harika. Ay, evet dökülüyor şu anda nar ekşisi.
Ben nar ekşisini çok severim bu arada.
İlk dürüm benim mi olsa acaba?
Hayır benim.
Sos mu o?
Acı sos.
Ha, acı sos. Oo. Zeynep bak bu benim olsun. Sen öbürünü zaten yapacaksın ya. Onu yaparken bunu yiyemeyeceksin. O yüzden ben o sırada boş durmayayım.
Hayır ya.
<laughs> Ben o sırada boş durmayayım, bunu yiyeyim. Olmaz mı?
Arkadaşlar Zeynep bu kadar fazla demeyin, ben alışkınım. Yedim. Kendimi acıya alıştırdım. Bilerek yaptım bunu. Normalde ben acı gerçekten çok fazla yiyemiyordum. Hani direkt küçücük acı sürdüğümde ağzıma gerçekten çok şey geliyordu böyle, hiç hoşuma gitmiyordu. Sonra dedim ki Zeynep dedim, sen dedim bu acıya alışmalısın dedim.
Böyle her şeyin içine bolundan acı kattım. Bolundan, bolundan, bolundan kattım, kattım, kattım. Sonra bir bakmışım acıya alışmışım.
Evet. Yemekleri normal yapınca artık anne bunun tadı yok diyorlar.
Bir şey söyleyeyim mi? Geçen annem yemek yaptı. Babam dedi ki bu çok acı. Ben de dedim ki anne bunun niye tadı yok?
Ya Zeynep bütün malzemeleri katacaksın, bana kalmayacak. Bakayım bakayım ne kattın?
Burger sos kattım.
Ha.
Şimdi Afrika ateşi.
Allah'ım ya Rabbim. Bu acı mı?
Bilmem.
Öyle dediklerine göre.
Birazcık birazcık acı sanırım.
Onu da bu tarafa sür. Allah. Yeter ya, hepsini bitirdi, bana kalmayacak.
<laughs> Sana kalır. Bolundan yapıyorum. Bu durum arkadaşlar hep çiğ köfteciler.
Bol malzeme olsun.
Evet. Arkadaşlar çiğ köfteci yakınınız varsa gidin bu videoyu ona izletin. Görsün çiğ köfteye malzeme nasıl katılırmış.
Evet.
Öyle üç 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 kuruşluk malzeme katmasınlar içine. Malzemeyi katsınlar, fiyatını yükseltsinler o zaman.
Bol malzeme çiğ köfte hazırladı Zeynep.
<laughs> Şundan da katayım mı?
Oo Zeynep yeter, fışkıracak.
Bunu bandırırım o zaman.
Fışkıracak. Yeter bu, yeter. Sar şimdi. Kız enine sarılır. Öyle mi sarılacaksın? Saçmalama, böyle sarıyor.
Hayır böyle sarmayacağım kız, altını kapatıyorum.
He.
Başka bir şey katmadığım yoktu.
Aman eksik kalma. Turşu.
<laughs>
Turşu, turşu, turşu. Zeynep turşu hiç sevmiyor. Allah. Sıkı sar Zeynep. Oh, sar da onu ben alıp kaçayım.
Verme.
Hı.
Marul düştü marullar. Domatesi içine tepelim şu şekilde. Hazır mısınız?
Evet, hazırız.
Hayır. Git. Kış. Kış.
<laughs> Ayağını kırarım senin. <laughs> Yiyor ya. Alacaktım. Ayağıyla beni tutuyor ve yiyor. <laughs> Nasıl? Hı? O kadar. Ver bir de ben ısırayım ya. Isırayım ya.
Elimde.
Isırayım. Vermiyor bana ya. <laughs> Ben de açım, daha yemek yemedim.
Elimde ısıracaksın. Sana da yapacağım zaten ya.
Tamam hadi eli. Ya olsun ya, ısırayım yine de ya. Çok canım çekti, tamam.
Elimde ısır.
<laughs> Ya acele tamam. Kız tutacağım sadece.
Al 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 al. Yarasın güzelim.
Çiğ köfte dürümü böyle hazırlanır işte. Ona mı batıracaksın?
Evet.
Ee, nasıl acaba bunun tadı? Şöyle bir parmağımla baksam. Bu da güzelmiş. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Allah senin belanı vermeye ya.
Bir şey koyamadın ama neyse. Sen onu ye, ben söyleyeceğim sana.
Onları koymadım. A, Doritos koymadı.
<laughs> Artık sardın. Onu da bir dahaki menüde.
Tamam.
Bütün her şeyi bir menüde katmayacaksın herhalde, değil mi? Daha puzzle, puzzle'larımızı haşlayacağız. Bakalım puzzle'ısı nasıl oluyormuş. Videolarda gördük biz de. Pazıyı haşlıyormuşlar, sarıyormuşlar. Çiğ köfteye güzel oluyormuş ki ya.
Gerçekten harika olmuş. Dürüm öyle hazırlanmaz, böyle hazırlanır arkadaşlar. Zeynep Şef'in ayrıcalığıyla güzel bir dürüm hazırlayacak bana da.
Yaptırım.
Ben de yiyeceğim, değil mi? Ve ben de ne yaptım biliyor musunuz? Pazıyı e, videolarda duyduğumuz kadarıyla hazırladım. E, böyle haşladım suyun içinde. Yani sıcak suyun içine soktum, çıkardım. Sonra tuzlu soğuk suya koyup şokladım. Zeynep'in dediğine göre yaptım. Bilmiyorum. Zeynep şefim, pazınız hazır ama başka öğün için.
Evet.
Şu anda değil.
Evet.
Acıktığınızda yemek için hazırladım ben buraya. Siz ne yapıyorsunuz? Benim dürümümü mü hazırlıyorsunuz?
Size çiğ köfte hazırlıyorum.
Ay teşekkür ederim. Bütün ay soslardan eksik katmadın değil mi?
Hayır.
Bana da kattın yani.
Şuna batırırsın diye içine katmadım.
Ha, tamam tamam. Doritos katmasan mı bana? Başına koy sadece. Bilmiyorum, Doritos'u hiç yemedim. Nasıl olur?
Çok güzel.
Gerçek mi?
Ayrı bir lezzet katıyor.
Neyse sen bana hazırla da sen bir dahaki sefere Doritos'u yerken gösteririz arkadaşlara.
Ay dur.
Evet, biz bir dahaki acıktığımız zaman <laughs> seni kendinden geçti. Zeynep'in diğer öğününde yine sizlerle birlikte olacağız. Şimdi bir ara veriyoruz.
Şimdi evde ne yapıyoruz biliyor musunuz? Şimdi zaten sabah kahvaltısını yapmıştık. <laughs> Sabah kahvaltısı. Nasıl? Neyse kahvaltımızı yapmıştık. İçeri girdim. Bugün okula gitmedim. Çünkü gerçekten yani bayram tatilini yapmışsınız üç gün. iki gün okul mu olur? Gözünüzü seveyim. Ben de dedim, babam da aynısını dedi. Misafirliktekiler de bana katıldı. Dün misafirliğe gittik. Ee, doğru söylüyor. iki gün okul mu olur? Gitmesin boş ver dediler anneme. Annem dedi ki aferin dedi.
Aferin dedim hepsine.
<laughs> Aferin.
Zeynep'in aklını çeldiler. Bugün okula gitmek istemedi ve gitmedi.
Zaten zaten gitmek istemiyordu. <laughs> Zaten gitmek istemiyordum. İki gün hani neyse normalde şey yapmıyorum.
Neyse, normalde böyle yapmadığı için ben de kırk yılda bir bir şey demedim. Hadi bakalım.
Evet normalde hep hasta olsam da okula gidiyorum zaten. O yüzden şey olmuyor. Neyse gittim içeri birazcık telefona baktım. üç beş derse baktım böyle. Bir de geçen gün kuzenimle baklavalı damak aradık. Baklavalı damak. <laughs> Halbuki burada Onur Market'te varmış. <laughs> Bize arkadaşım aradı, Kestel'deki arkadaşım dedi. Hani bu kadar çok çabalamana gerek yoktu. Bizim burada Onur Market'te var, sana verebilirdim istersen dedi. Yani dedim ki ciddi misin? Yani çünkü
Migros'ta, Bursa'nın merkezlerinde böyle birçok yerde aramışlar kuzeniyle. Baklava tadında çikolata bulmak için değil mi?
bayağı güzel tadı. Hoş, benim aşırı hoşuma gitti ama özellikle her dakika demem baklavalı çikolata alayım diye yiyeyim demem ama gerçekten güzel tadı var.
Güzel çıkarmışlar ama ben çok beğendim.
Evet.
Bir daha göstersene üstündeki resmini.
Peklava.
Bakın şöyle arkadaşlar. Hakikaten baklava yiyormuşsunuz gibi. Baklavanın içine çikolata koymuşlar sanki gerçekten.
Aynen. Güzel.
Harika yapmışlar.
Ay hoşuma gitti. Şimdi gerçekten yavaş yavaş acıkmaya başladım.
Çok beğendik.
Anneme dedim ki anne dedim artık kamelyaya çıkalım ve suşili çiğ köfte sushi yapalım dedim.
Hadi. Hadi koş. Hadi koş.
Hadi gidelim, hadi gidelim.
Neyli yapacağız? Neyli?
Şimdi ilk önce ne yapalım biliyor musun? Dışı Doritos'lu olanı yapalım. Bir de normal lavaş yapalım.
Normal.
Aslında pırasalı. Hepsini bir anda yapalım. Buzdolabına koyalım. Sonra yeriz.
Yok, onu akşama yaparız. Taze taze olsun pırasalısı.
Hayır ya, pırasa.
Şey pırasa diyorum. E, pazılı.
Puzzle'ı ben istiyorum şimdi.
Hayır, pazılı akşama.
Ya şimdi istiyorum.
Şimdi başka dürümlü olanı, takolu olanı yapacağız daha.
Akşama taco yaparız.
Takoyu da yapacağız daha. Onu da ara, ara öğünde yaparız. İkindide. <laughs>
Mantıklı, güzel fikir.
Evet, tamam. Hadi bakalım Doritos'lu. Koş. Kamelya'ya geldik tekrardan.
<coughs> Oo, esiyor buraya, çok esiyor ki.
Zeynep'ciğim. Bunların hepsi ağzı kapalıydı. Kediler gelmemiştir. Gelse de bir şey yiyememiştir.
<laughs> Yazık.
Bunu şimdi yeni yeni koyduk zaten.
<laughs>
Evet, şimdi ne yapıyoruz? Şey, Doritos'u yememişti Zeynep. Ben yemiştim ama çok lezzetliydi.
Evet.
Siz de Zeynep'in ağzından <laughs> tadını söylesin de onun ağzından duyun.
<laughs> Şimdi şöyle yapalım.
Dışı e, şeyli mi, cipsli mi yapacaksın?
Evet, deneyeceğim.
Bence yarım yarım dürümleri dene. Yoksa yoksa çok acıktın mı?
Olabilir. Çok acıktım ya.
Ha.
Ay, sushi çubuklarını getirmedik. Onları getirsene evden.
Hı, tamam, hemen getiriyorum. Zeynep Hanım, malzemeleri getirdik. Ee, sushi çubuklarını da getirdim ben buraya. Doritos'u doğramak için şöyle bir tabak da getirdim.
Doğramak mı?
Doğramak derken yani ufaltmak için, her neyse. Ne yapmayı planlıyorsun şu anda?
Şimdi ne yapmayı planlıyorum biliyor musunuz? beş saniye sonra size göstereceğim. Bekleyin.
Bizi heyecanlandırıyorsunuz Zeynep şefim.
<laughs>
Oh, haydi bakalım ustam.
Bir şey, bir şey söyleyeyim mi?
Böyle şef görmediniz.
Çiğ köfteci arıyorsanız arkadaşlar, yakınlarınızda, çevrenizde biri arıyorsa söyleyin. Bana telefonla ulaşın, bana bir yerden artık nereden bulursanız telefon numarasını. <laughs> Ben de bekliyorum.
Zeynep tekliflere açığım diyor yani.
Evet, teklifleri açayım diyorum.
Zeynep ben yetişene kadar çevirdin. Zeynep ne yaptı biliyor musunuz? Ee, çiğ köfteyi güzelce yaydırdı ve e, üstüne Doritosları ufatıp bastırdı ve ters çevirdi.
Aynen öyle.
Değil mi? Yani çiğ köfte yeri içine gelecek şekilde değil de çiğ köfte dışa gelecek şekilde rulo yaptı. Sushi şeklinde çiğ köfte hazırladık. Bakalım nasıl olacak. Daha pazılarım bekliyor. Pazının tadına bakacağız. Merak ettik pazılar nasıl oluyor diye. Aa, nasıl oldu?
Allah kahretmeye. <laughs>
Bence ne yapmalıydım biliyor musun? Nar ekşisi dökmeliydin ki biraz daha yapışsın. Şöyle bunun üstüne dökebilirsin nar ekşisini. Yiyorsun. Nasıl Doritos'tu? Sevdin mi? Ben sevdim.
Çok güzel.
Güzelmiş, evet.
Ulan rüzgar.
Rüzgar <laughs> nar ekşilerini her yere sıçrattı. Heh, öyle yap. Mıncık mıncık yap onu. Heh. Ne de olsa eldivenlisin. Haydi bakalım.
Oh, İşte bu.
İşte bu. Şimdi şeyler dökülmez fazla. Doritoslar ıslandığı için. Hem de nar ekşisi onu buna güzel bir lezzet katacak.
Annem sanki yılların şefi.
Hadi bakalım. Bu biraz bozuk oldu. Diğerleri olmaz inşallah. Bak gördün mü? Onlar bozuk olmadı.
Hepsini hazırla tabağa. Oh, oh, bozuk olanları yiyor. Götürmüyor yani. Boşa gitmiyor yani arkadaşlar.
Niye boşa gitsin ya? Tabağımız hazır arkadaşlar. Şimdi ne yapıyoruz?
Harika görünüyor Zeynep.
Ben yaptım o yüzden.
<laughs> Eline sağlık. Gerçekten çok güzel.
<laughs> Şimdi hazır mısınız?
Hadi bakalım. Sushi e, çiğ köftelerimiz.
Aynen öyle.
Hmm. Hmm, nasılmış bakalım.
Bayağı güzel olmuş bu arada.
Afiyet olsun. Hmm, oo, poz poz. Böyle bir poz istiyorum senden. Dur.
Tamam.
Eline sağlık Zeynep şefim. Bunun tadına ben de bakmak istiyorum.
Evet.
Ya ya çubukla mı yiyeceğiz? İlle bunu çubukla mı yiyeceğiz yani?
Evet.
Sushi şeklinde olduğu için.
Evet.
Hadi bakalım çubukla yiyelim. Hmm, evet, çok güzel olmuş. Gerçekten çok güzel. Zeynep böylelikle öğle yemeğini de yemiş oldu.
Vallahi yedim.
Acıkırsan bir ikinci de yersin.
Taco falan yedim.
Acıkmazsan da gece yersin.
Olur.
Olur mu? Hadi bakalım.
Ben geldim.
Gördüğünüz gibi akşam oldu arkadaşlar. Işığımız bu kadar.
Evet, akşam oldu.
<laughs> Zeynep inşallah iyi görünüyordur diye düşünüyorum.
Ve evet.
Zeynep neden kıyafetlerini değişik? Arkadaşlarımıza açıklayalım mı?
Ben ben gittim antrenmana. Ayağım daha düzelmedi bu arada. Benim hala ayağım. Olsun, antrenmana gittim geldim, deli gibi açım şu anda. Çok açım hem de.
Antrenman ne antrenmanı diye soruyor arkadaşlarımız.
Badminton'a gidiyorum arkadaşlar.
Evet, Zeynep badmintona gitti geldi. Kurt gibi acıkmış. Şimdi ne yapacak? Taco yapacak.
Taco.
Taco.
Ee, burada bu var. Çiğ köftemizi alıyoruz. İçine iki tane çiğ köfte fazlasıyla yeter bunun.
Zeynep bir aile boyu çiğ köfteyi bir kere de bitireceğiz var ya, ikimiz bitireceğiz sadece. İçeride çekim yapalım dedim. Işıkları açalım dedim. Zeynep ille burada çekim yapmak istediğini söyledi.
Oha, çok iyi oldu.
Top gibi yaptı. Zeynep ne yapıyorsun ya? Kendini sporda mı zannettin?
<laughs>
Hadi bakalım. Öyle mi yayacaksın?
E, yaydım da her yerine.
Ha. Şey, e, çiğ köftenin takosunda da yayılıyor muymuş öyle? Ha, dur bakayım resmine. Evet, içine yaydırmışlar. Ondan içine malzeme koymuşlar. Hmm.
Malzeme en son. Bunu şimdi biz mikrodalgaya vereceğiz.
Ha, verdikten sonra malzeme katacağız. Ben de onu düş.
Anne, malzemeyle verirsek mayışır malzemeler.
İşte ben de onu düşündüm. Dedim acaba malzemeyle mikrodalgaya verirsek o marullar solmaz mı diye düşünüyordum. <laughs>
Ben bu soruya bir şey demek istemiyorum.
Tamam. İkinci takoyu da hazırlayacak mısın?
Hazırlayalım. <laughs>
Çünkü bir tanesiyle doymazsın sen. <gasps> Daha pazıyı yapmadık. Onu da birazdan yaparsın. Hadi bakalım onu bir yapalım da.
Oha, çok iyi oldu.
Vallahi güzel oldu Zeynep. Bir tane mi?
Ama bu çok açılıyor böyle.
İşte iki tane olacak orada. Yan yana iki tane koyarsan açılmaz, tamam mı?
İki tane mi?
Yakalayamadım Zeynep'i. Böyle bir hareketler yapıyor. <laughs> Burada sakın tavana atmıyorsun. Buranın tavanı temiz değil bak. Hayır sakın. Zeynep.
Bak kızarım.
<laughs>
Sakın atma bak. Hayır atma. Pis orası.
Aç ağzını atayım hop.
Günah. Boşa gider.
Evet sayın seyirciler, sevgili izleyenler. Türkiye'ye yeni bir çiğ köfte çeşidi getiren, özür dilerim, pişmiş köfte çeşidi getiren Canan Yorulmaz'ı kürsüye davet ediyorum. <laughs> Buyurun Canan Hanım.
Utancımdan çıkamıyorum. <laughs>
Bence de çıkmayın. Yani bu ne? Çiğ köfte, pişmiş köfte. Onu geçtim. Annem ilkten lavaşları pişirmiş, ısıtmış yani birazcık mikrodalgada. Demiş ki bu hala yumuşak demiş. Ben bunu biraz daha koyayım demiş. Ben dedim ki sen onu zaten birazcık ısıtacaksın. O sonra dışarıda soğukta kalınca kuruyacak dedim.
Şekli çok güzel görünüyor ama e, fazla pişmiş bir köfte oldu. <laughs> Taş taş gibi.
Bir dakika, çiğ köfteyi...
Çiğ köfte yok. Kıtır kıtır olmuş.
Çiğ köfte kırılıyor. Çiğ köfte kırılıyor resmen.
Ya tamam bir şey olmaz. Sonuçta çiğ köfte bir yere kaçmamış değil mi? Takonun içinde. Bir yere mi kaçmış? Kaçmamış. Koy içine malzemelerini. Kıtır kıtır yeriz biz de. Cipsi kıtır kıtır yiyorsun, onu yiyemiyor musun? Yazık değil mi? Atalım mı onu?
Anne bu çiğ köfte değil artık. Bunu sen de biliyorsun.
İçine bir çiğ köfte daha koy sen de biraz daha. <laughs> Ne yapalım? Atalım mı onu? Kız, ay kız sıcaktı hocam.
Woohoo.
Allah seni yesin.
Çok sıcak.
Dışarıda ışığımız çok kötü diye biz içeri taşındık arkadaşlar.
Evet, biz de pazı yapalım. Pazı, pazı yapraklarımızı.
Ya Zeynep onu yapmayacak mısın?
Ona onu yapacağım, ona başka, ona başka şeyle. Bunu yapmam ben. Bunları yemem.
E o zaman yeniden yap. Bunlar dursun.
Yapayım mı? Israr etme o kadar.
Yap yap. Yap, taco yapılmaz olur mu ya? Ne yapalım ha?
Çok ısrar etti anne.
Yani bunlar olmadı diye ölüm değil ya. Allah diyor.
<laughs>
Bayağı bir ama tam taco olmuş kız. Bak kıtır kıtır görüyor musun?
Aynen anne. Aynen. Aynen. Tam ondan.
<laughs> Neyse bir tane daha yap. Bu sefer de az pişireyim. Bakalım senin istediğin gibi olacak mı?
Olacak tabii ki.
Hadi bakalım deneyeceğiz. O yumuşak olmuştu çok. O şekli almamıştı. İnşallah kuruyacaktır ve alacaktır şeklini. Hadi bakalım. Zeynep Hanım yeni taco yaptı. Mikrodalgaya koyduk. Bakalım bu sefer olacak mı? Şimdi puzzle'ısını deniyoruz.
Şimdi puzzle'larımızın, normalde puzzle'larımız büyük puzzle olsaydı buralarını çıkartırdık. Ama bu o kadar.
Ben çıkardım küçücük.
O yüzden şimdi ne yapıyoruz? Bir tane çiğ köfte alıyoruz. Bir tane çiğ köfte.
Videolarda bu pazı yapraklarını daha büyük yapmışlar. Ama biz bizim bahçemizde bu kadar vardı.
Baya şöyle bir pazı yaprağı var yani adamların elinde. Daha yetişmemiş bunlar, daha biz.
Pazarda da bulamadık gördüğünüz gibi videoda. Ee, Zeynep o güzel olacak. Pazı yaprağını niye yapmışlar ya? Yeşil güzel göründüğü için mi?
Evet. Aa, çok tatlı oldu.
Bakayım. Aa harika.
Şimdi şöyle üçe mi bölsem? Üçe böleyim. Şöyle, şöyle, şöyle bence.
Evet, ortadaki daha güzel olacak.
Çok dikkatli kesiyorum yalnız, fark ettin mi?
Evet.
İşte bu.
Hadi bakayım.
İşte bu. Bu sushi arkadaşlar.
Bu da sushi. Ve bu da sushi. Aa, güle benzedi. <laughs> Yapayım mı bunları da?
Ya.
Yapacağım. Şimdi hepsini teker teker bu şekilde yapıyorum ve geri geliyoruz.
Zeynep. Seni bekliyorum hayatım. Hala nar ekşisini yalıyor. Bırak onu. Ve pazılarımız hazır. Arkadaşlar pazı yapraklarıyla yaptığımız sushi çiğ köftelerimiz hazır. Gördüğünüz gibi çiğ köfteli sushilerimiz hazır.
Çiğ köfteli sushilerimiz.
Gerçekten çok güzel oldular. Ay Zeynep. Ya pazımın biri düştü.
Kız.
Sushi'min biri düştü. Kaldır onu. Evet, çok güzel oldular. Bayıldım ben bunlara. Bunların üstüne nar ekşisi, nar ekşisi döküp ortasındaki sosa batırıp yiyeceksiniz. Şimdi Zeynep tadına bakacak. Bakalım nasıl olmuş. Evet, biz hazırız.
İlk önce Afrika ateşiyle sosun tadın, tadına bakıyoruz şu şekilde. Bayağı iğrenç bu arada.
Gerçekten mi? Pazıyla iyi olmamış mı? E niye yapıyorlar?
Fazla tatmıyor ama
Ha. Yani sosa batır, bir daha batır bakayım sosu.
hoş değil yani.
Nar ekşisi sık bir de üstüne.
Hayır öyle değil.
Hı. Ha, ona. Tamam, ona batır o sosa. Böyle nasıl?
Çok şey böyle. Çarşaf yutmuşsun gibi.
<laughs> Yani puzzle'ı yapmayın o zaman arkadaşlar siz de.
Bence de yapmayın.
Görünüşü çok şık oluyor ama.
Bırak.
Yok, istemedi. Şimdi sen takoya dön. Takon pişti.
Yama yapmam gerekiyor bazı yerlerin.
Bu sefer az pişirdim arkadaşlar. Çok pişirmemek gerekiyormuş. Yoksa böyle taş gibi oluyormuş.
Oh, arkadaşlar çiğ köftecilerde bu kadar bolu yemiyoruz ya, hevesimi alıyorum şimdi.
<laughs> Az veriyorlar değil mi Zeynep? E ne yapsınlar onlar da, her şey pahalı.
Vallahi ya. Mini minnacık koyuyorlar. Neyse şimdi diğer tarafına da diğerinden sürelim. Afrika ateşi.
Aa.
Burada var. Bu yarımını niye koysaydık keşke.
Çevir bakalım. Harika oldu Zeynep. Harika oldu. Ellerine sağlık.
Bir de tadı kötü olursa görürsün. Hepsi boşa gider. Şimdi nar ekşisini en üstüne dökelim.
Olmaz herhalde ya.
Şunun açığı var mı?
Onda değişik bir şey yok çünkü.
Yok.
Oh Zeynep, oh Zeynep. Zeynep yanacaksın Zeynep. Yanacaksın, yanacaksın alev alev.
Olsun anam. <laughs> Maruldan çok koyayım ki güzel olsun. Marul çünkü çok güzeldir. Ben marul çok severim arkadaşlar. Domates, biber, patlıcan. Na, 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 na. <laughs>
Zeynep böyle ara ara yakalıyorum <laughs> şarkı söylerken.
Sesim çok güzeldir. Şimdi ne katacaktım? Doritos.
Maydanoz. Doritos mu?
Doritos.
Nerede Doritos?
Doritos. Doritos.
Oh oh oh. Gerçekten yine bol malzemesi oldu Zeynep.
Bence videomuz çok uzun oldu Zeynep. Videomuzu bitirip devam edebilirsin.
Hmm. Hmm.
Bol bol çiğ köfte yedim bugün.
İşte bu. Instagram hesaplarımızı ve TikTok hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Vallahi çok duydum. Ekrandaki diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bence bu tarz videolardan gerçekten daha fazla istemelisiniz.
Evet, Zeynep'in hoşuna gitti.
Evet, hoşuma gitti.
Bol bol yiyor çünkü. Bol bol yiyor. Fast food'un ikincisini isteyenler olmuş. Arkadaşlar istediğiniz yirmi dört saat videoları vesaire videolar varsa videonun altına mutlaka yorumda belirtin. Biz de onları çekelim. Tamam mı?
Elime düştü.
Zeynep yemeğe devam ediyor. Özellikle yemekli videolara bayılıyor Zeynep. Değil mi Zeynep? Hadi sana afiyet olsun tatlım.
Kim bayılmaz?
Bütün çiğ köfteleri bitirene kadar ye, tamam mı? <laughs> Bize kalmasın.